Herkese merhabalar arkadaşlar. Age of Civilization 2'nin yeni bir serisinin yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Videomuza başlamadan önce aşağıdan like atmayı unutmayınız. Bu serinin devamı için 90 like limitimiz var. Bir de küçük bir saniyenizi ayırarak aşağıdan bir abone ol tuşuna basabilirsiniz yeni izleyicilerimiz. Ve arkadaşlar, Safevi Devleti'ni en çok Azeri kardeşlerim istiyordu. Sağ olsun her videoda en az 20-30 tane yorum atıyorlar sağ olsun. Artık korktum abi. Yeni oyun diyorum ve hemen Safevi Devleti'ni başlatıyorum. Lafı hiç uzatmayacağım. Evet Azeri kardeşlerim, bu serinin <laughs> devamı için 90 like limitine getireceksiniz. Artık sizin göreviniz var. Zorluğu efsaneviye çekiyorum. Savaş sesi keşifte kalıyor. Oyunuzu 100 ve 100 saldırganlık 125'te kalsın. Hatta 130 olabilir. Çünkü bug'ta kalabiliyor bazen. 134 tamam. Bizans'tan çekip Erdelan'ı koydum. Bu arada Safevi Devleti normalde formlama diye bir şey yok. Bunu oyunda siz kendiniz ekliyorsunuz. Yani ben baktım yok diye bir şey yazmayın kesinlikle yorumda. Bunu siz kendiniz eklemek zorundasınız. Ekonomimiz 9325, 56.000 nüfus, Sanandaj ve en büyük şehir ve en kalabalık şehir. Yani başkentte birlikte olmak üzere. Buradan oyunumuzu başlatıyorum. Şimdi oyunumuz geldi. Monarşiyle yönetiliyoruz değil mi? Bunu buraya çekiyorum. Bunu buraya indiriyorum. Zaten diğer YouTube kanallarında baktığımda bile onlar da aynı şekilde yapmış. Kendileri eklemiş. Buradan nüfus artışına ve ekonomi büyümesine 10-10 verdik. Kaldı. Şimdi paramıza bakalım. 387 günlük gelir geliyor. Vergi yerine veriyorum. Oynama yok. Üretim gelirine veriyorum. Hiç oynama yok. Takmıyor bize. Yönetim de oyun. Oha hiç kim... Aha takmaya başladılar, dur. Tamam. 404 yapabildik. Şimdi diplomasiye geliyorum ve Safevi Devleti'ni artık başlatıyorum. Ya Allah. Tamamdır. Safevi Devletimiz başlamış bulunmaktadır. Buradan yatırımları biraz çekip malları biraz kısıyorum hemen. Paramız yine aynı şekilde büründü. Dibimizdeki devletlerle de bir ilişki geliştirelim. Bizi dövmesinler. Mesela Timur abimiz. Şuna bak. Bize nasıl bakıyor. Gelse de bir tane vursam diye bekliyor ama biz öyle olmayacak abi. Yavaş yavaş içinde kendimiz büyüye büyüye bunları çökerteceğiz. 36.000 ekonomim var diye artistik yapma lan. Bir vursam uçarsın bak. Üstten hemen bir hızlandıralım oyunumuzu. Paramız bir 15.000 olsun. Bakalım 15.000 parayı devlet kaldırabiliyor mu? 10.878 güzel, artsın abi. Bu arada Discord sunucumuzda bir moderatör alımı var. Yani oraya gelip başvuruda bulunabilirsiniz. Belki kim bilir siz seçilirsiniz abicim. Durduracağım. 14.000, 15.000 parayı kaldıramaz bence bu devlet. Hemen gelip araştırmayı şöyle büyüklensek. Araştırmaya ve yatırımlara. Tamam, 728 günlük gidecek. Gitmeden önce bakalım. 42 ve 40. Bak bu bizim.
9234. Bu arada bunlarla da bir ilişki geliştirelim. Bununla da tamamdır. 9000 ekonomiden çıkmak istiyorum. Lütfen. Hadi beni çıkar oradan. Beni al abi oradan. 11.000. Para bitecek, yeniden basacağız. Para bitecek, yeniden basacağız. Ve güzel bir şekilde büyüyeceğiz. Osmanlı'nın dibine gelmek istiyorum bir an önce. Diğer devletler beni tabi inşallah görmezlerse. Gizlice. Çıkarmadan. Ekonomi 9560. 47 ve 40 olmuş. Güzel. Güzel güzel güzel, iyi. 43. 46. Yeter, durdur. Hemen buradan araştırmayı kapatıp yatırımları kısıp 481'e çıktı günlük gelirimiz. Güzel. Şimdi ben kimlere saldırabilirim? Abicim şimdi sana ben saldırabilir miyim? 4000. Seni yerim ben. Şöyle bir tane kafa atsam ölürsün zaten, gel. Beni sevmeyen var mı lan? Bak bu beni sevmiyor. Bittis. Sen de sevmiyorsun beni. Ya kardeşim ben size ne yaptım? Benim kendime ayrım yok ki size nasıl ayrım oluyor? Anlamıyorum ki abicim. Ya gel beni döv diyor ya. Şimdi o sırada ben Timur'la bir ilişki geliştireceğim. Timur'a gözüne girip benim onun topraklarından geçmeye çalışacağım abi. Geçince de zaten o sırada Erdebil'e bir tek atacağım böyle. Bir tane bir vuracağım, yamulacak. 5686. Abi şu küçük Safevi devletini nasıl sevmiyorlar anlamıyorum. Ama bunların var ya, büyüyünce başlarına bela olacağım. Tek tek böyle tokat atacağım hepsine. Evet güzel. Doğu Türkistan'da şu günlük gelir bir artıyor bir düşüyordu. Sanki devletten birisi para çalıyordu abi. Gizlice böyle fış fış diye. Şimdi bakalım be. İlişki geliştir. Bana toprak izni ver de gözünü seveyim. Gideyim şuna bir tek atayım. Abi bir daha ilişki geliştirelim gel. Sana de bir ilişki geliştirelim. Belki bakmışın Timur'la müttefik oluyoruz. Büyüyoruz büyüyoruz. Timur'a bir koyuyoruz uçuyor. Güzel. Bu arada topluluk kuralların, ben toplulukta genelde anketler yapıyorum. En çok tutan seri hangisiyse onu çekiyorum arkadaşlar. Safevi ve Doğu Türkistan bittikten sonra Venedik'e başlayacağım. Aklımda öyle bir plan var ama tabii ki de size soracağım ilk önce. İyi, 18.000 paraya kadar çıkabildik. Bu iyi bir büyük büyüme. Az daha para basmak istiyorum. 18.000, 19.000, 10, 20.000 para yeter bana. Bak 20.000 tam böyle. Gel beni al diyormuş gibi duruyor. Sonra şuradan askeri işim teklif sor abi. Bunu da sorduk. Evet, iznimizi aldık. Devlet bize izin verdi abicim.
Şimdi bunlara bir savaş ilan edelim. 4000. Allah'ım ne olur bana vuramasın. Hah, tek attık, güzel. İyi iyi. Sen kime bağlısın? Özgürlük arzusu 28. Bu arada kesinlikle bir ticaret talep et gibi bir şey olmayacak. Oyunun bug'ı çünkü. Safevi Devleti ile ticaret talep etmeden büyüyeceğiz. Bunu da size söyleyeyim. Senin ekonomin kaç? Oğlum gelmişken şöyle vurabileceğim bir devlet yok mu? Bu arada bunlardan bana 4000 ekonomi geldi. 13.000 olduk. Güzel. Hemen burada şu orduyu bir harmanlayalım güzel bir şekilde. Parayı bir artıya çekebilirsem ondan sonra barış yapacağım. Tamam, artık barış yapabiliriz. Ver bakayım sen şu toprakları. Hop, 3. toprağımız hayırlı olsun kardeşim. Şimdi seni ben asimilasyon yapmak kaç turuyor? 32 tur 1129. Şöyle bir tur geç, 2 tur geç, 3 tur geç hatta. 1765, 2000 artık yapabiliriz. 50 tur. Of, mis gibi. 13.000 ekonomi. Bak bana izin verdin, gördün mü? Ben hemen 2 dakikada aldım geldim onu. Kardeşim sen de beni seveceksin. Herkes sevecek lan burada beni. Sevmeyeni dövüyorum. İyi, kendi çapımda bir devlet yıktım. Güzel. Şimdi geri kaldı şu devlet. Masangi Sair diye bir devlet var burada. Onun üzerinde Beylagan diye bir devlet var. Onların hepsini almamız lazım. Hepsini tek tek böyle. Acımadan böyle vuracaksın sürekli. Aşağıdan like atmayı unutmayınız. Bak bunu ara sıra da hatırlatayım da. Çünkü izleyip like atmayı unutan arkadaşlarımız var. Gerçekten normal ve doğal. Ben de unutuyorum bazen. 10.000. Yalnız para da artıyor ha. Günlük gelire bak ne güzel artıyor. Şimdi senin ekonomin kaç? 10.000. Bunlar ekonomimiz kapışır bir durumda. O yüzden bekleyeceğiz biraz. Yatırımlara şöyle yüklenildi. Bu ne lan? Oğlum. 86 gidiyor lan günlük. Aç bakayım sen şunları. Şimdi 47 13.000 ekonomi. 47 13 47 13. Güzel. Bir aklımda tutmaya çalışıyorum onu. 47 13 47 13. Şu da bir bağımsızlığını koparsa gelip bir tane vuracağım ona da. Toprak iznimiz bitti Timur'la. Hadi lan bir araştırmayı tamamla, gözünü seveyim. Yaparsın sen.
Bir araştırma. Şuraya bir teknoloji. Hop geldi. Gerçekten geldi. Bir teknoloji puanını nereye kullanalım? Üretim gelirine, yönetime ve ordu gelirime. Tamamdır. Hemen kapatıyorum bunu buradan. Hemen bunu da kısıyorum. 709'a çıktı günlük gelir. Şimdi kardeşim sen şuna bir bak bakayım. Özgürlük kasıyor. Güzel güzel. Özgürlük kasması gerçekten güzel bunun. Gelip tokat atacağım çünkü ona da. Bir tane ona vuracağım. Korkun lan benden. Küçük ama öfkeliyim kardeşim. Safevi olarak başınıza bela olacağım. Hepinizin başına bela olacağım. Hele hele beni sevmeyenler var ya, direkt döveceğim. Gel bakayım. Bu dünyada dostumuz baki değildir. Osmanlı Reis'e bak lan. Ne yapıyorsun Osmanlı? Sen kimle savaştasın? İsmini bilmediğimiz bir devletle savaşta. Güzel. İyi yani. Dibimde kimlere savaş ilan edebilirim ben bu ekonomiyle? 13.000. 10.000. 31.000. 4.000. Sen bağımsızlık ilan etme gibi bir tuşun var mı ya? İlan et de ben seni hemen geleyim alayım bir tane. Haçın Mekteği. Gönder gönder al. Kardeşim bir bağımsızlık ilan ediyormuşsun. Bağımsızlığını garanti ettik adamların yanlışlıkla ya. Abi şimdi bu Haçın Mekteği diyeceksen yok onun Karaman galiba. Diyecek sen kimsin de bunları yapıyorsun lan diyecek. Akkoyunlu da olabilir. Akkoyun aynen. Ya şu hastalık geldi yine devlete. Gidiyor da gidiyor ya. Uf. İyi, iyi para da bastık. Dur dur bakalım sen özgürlüğün kaç? 57. Az kaldı az. Hadi kardeşim. Sarap'tan bir asker basacağım. Herhalde ikinci bölümde artık şeye doğru gireriz. Suriye taraflarını ezberleriz. Bu arada bu video buraya kadar izleyenler varsa geçen gezerken internette web sitemize de ekleyeceğim. Büyük Suriye Devleti diye bir mod vardı sanki. Onu da oynayabilirim isterseniz. Suriye ile büyüyoruz. Büyük Suriye Devleti mi? Öyle bir Suriye Devleti kuruluyor. Onu da oynamamı isterseniz yazmanız yeterlidir aşağıdan. Dakikasını yazın. Ona göre ben de bakayım abi. Hay 65. Kara koyunlar. Ak koyunu da değilmiş. Tamamdır. Şimdi hemen yatırımlara basıyorum.
Oğlum gidebileceğim bir devlet de yok ya. Buradan ben nereye gideceğim? Şimdi gerçekten neden bunu istediğinizi anladım abi. İşkence çekmemi istiyorsunuz lan. Bir ekonomi basalım hemen. Günde 94 gidiyor. Bu yetmez. Bir de mallara aban. Hah, şöyle bir şey. Tamam. Al bakayım. Bakalım bir 60 bin nüfus. 13 bin de ekonomi. Geçiriyoruz abi. Bak şimdi. Ölmeden önce birisine daha bir savaş, yani yok bu bölüm bitmeden birisine daha savaş ilan ederim bence ben. Yaparım lan ben. Hadi. Şu anam anam dur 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 dur. Kardeşim ne oluyor? Memlük gelmiş buraya. Hayırdır oğlum? Ne iyileşemiyorsunuz? Gel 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 buraya gel. Bir de ben vurayım sana gel. Abi Memlük yenildim. Eğer Memlük baktım buraya kadar geliyorsa ben de arkadan bir tokat atarım ha var ya. Başkente direkt girdiğimi düşünsenize. Bakıyorum. Vasalları yardım ediyor. 66.000 ekonomi. 69.000 yok, bu yenilmez. Yenilmez yenilmez. Tersine o yeniyor abi. Ben yine bu şeylere devam edeyim. Tamam, ben bu şekilde devam edeyim. Eğer haritada bir değişiklik olursa direkt olarak gireceğim. Akkoyunlara. Ya Karamanoğulları neyse artık. Bu nasıl bir isim ya? İzliyorum şu an. Just waiting yapıyorum. Yok. Kolay kolay yenilecek bir devlet değil. Üstteki ne yaptı? Hala bağımsızlığını ilan etmemiş. Gel oğlum bak şu bağımsızlığını ilan et. Yok. Etmiyorlar. Yemiyor mu lan? Etsene hadi. Tamam. Yatırımlar. Araştırmayı bakayım bir. 27.8. 28. Herhalde artık sana girmek farz oldu bana ya. Özgürlük arzusu düşmeye başladı lan. <sighs> 10.000. 14.000 olmuşuz.
15.000 yapalım gel. 14.937 982 15.030 tamam. Kapat. Şuna bak, ekonomi bir inmiş kalkmış. Şuna bak. Oo, burada güzel gitmişiz ha. Şimdi şöyle bakıyorum, videomuzu bitirmeden önce kime savaş ilan edebilirim? <laughs> Hiç kimseye edemiyorum hala. Ben sana ederim ha. Bakayım bir 17.000 ekonomim var. Nüfusu kalabalık. Oğlum. Ağam izin ver geçeyim şunu döveyim. Ağam ben de gireyim ne olur. Savaş ilan et. Ağam ben de vurayım bir tane. İyi, öyle öyle böyle giriyoruz abi. <laughs> Şöyle bak şuraya şu kadar. Hatta şu kadar yolluyorum. Geri kalanını buraya yolluyorum. Haha, önünü geçirdik, tamamdır. İyi, iyi, buradan bir toprak gelir bize. Hadi. Tabii ki de bunun toprakları bizim olmayacak. Bir an ümit ettim de toprakları bizim olmayacak ya. İyi, ver o zaman sen bunu abi bana. Şirvan'ı da aldık. Bu sayede bunlarla ilişkimiz gelişmiştir herhalde. 73 olmuş. Vah vah vah. Eyvallah hocam, eyvallah. Şirvan buradaymış. Ben buradan buraya geçemezdim ya, tüh. Neyse. Kısa kapat şunu. İyi, paramız arttı en azından. Ekonomi de artmıştır. 18.000 olmuş ekonomi. Maşallah. Bu ne lan? Oğlum bu ne? Timur, ne oluyor oğlum? İçerlemiş gibisin. Bakayım bir ekonomine. Mus, Hassa devlet 58.000 olmuş. Yuh. Ve buna Timur izin verdi. Bu devlet küçülmeye başladığı an ben gireceğim buna.
Küçül lan. Hadi küçül be. Şu an hiçbir şekilde, hiçbir yerden gelir elde edemiyorum. Hadi küçül de bak ben de sana geleyim hadi. Bu Timur kimlerle savaşta? Maşallah. Maşallah hocam. Kolay gelsin. Hasta devletiyle falan da savaştaymış da. Hiç bulaşmayayım ben. Ben böyle takılayım abi. Allah belanı vermesin. Beni de sevmiyor. Hocam beni seversin bak. Ailenin ben tatlı çocuğuyum. Bana bir şey yapma. Gözünü seveyim. Ben böyle büyüyorum zaten. Şu seriyi iptal ettirme bana. Yürü. Hadi. Timur bir şey yap da gözünü seveyim. Büyü, ben de arkadan vurayım şuna bir tane ya. Abi ben hemen şuradan bir devlet yıkmam lazım. Kaç? 33.000. Kaç? 17.000. Tabericistan. Kaç? 7.000. Horasan. Anam. Tüh, buna giremiyoruz ya. Of. Musa Savah. Beni seversin. Ne diyor? Kimlerle savaşta? Şirvan'la savaştaymış. İzin vermeyeceğim abi. Geçemezsin. Onu ben yıkacağım. Şöyle ekonomisi zayıf devlet arıyorum da. Şu bari sen bir özgürlük arzusu kas da. Yok. Yok abi yok. Böyle olmayacak. Bu ne ya? Bir devlet yıkayım hadi, verin de bir izin verin. Anlaşılan o ki bunlar izin vermeyecek. Ben aşağıdan şöyle bakayım be. Yıkabileceğim şöyle güzel bana böyle tatlı minik devlet var mı? Ah. Ah bu var. 427. Anazalı. Hemen asker basmalıyım. Hocam asker işim ver. Ben gidiyorum. Hemen Memlükler kaybetmeden ben geleyim buraya. Oğlum acaba Memlük Savaşı'na ben de mi girsem lan? Gel bakayım sen şuraya.
Oğlum Memlük Savaşı'na ben de giriyorum. Hicaz Memlük sen gelme. Hadi girek abi ya Allah. Hocam gel gel bana destek çık. Gelin abi. Ben döverim bunları, gelin. Hemen şöyle bir şey yapıyoruz. Askeri erişim teklif ediyoruz. Gel abi. Hicaz bana savaş ilan etmiş. Nerede lan bu Hicaz? Dibimde olmasın küseriz. Tamam, dibimde falan değil. Kim bilir nerede. Gel abi. Sana ben toprak izni verdiydim. Kullanıyor musun? Ha. Tamam, askeri erişim var bana. Şuna şu kadar. Sana şuna da şu kadar. Allah belanı. Heh, tamam. Abi ilerlesene. Ben bu kadar geldim. Sen de biraz ilerle yani. Bak ben burada tek kalıyorum şu an. Bu adam beni öpecek. Sen izliyorsun sadece. Yardım et. Sen de buraya. Sen buraya, sen de buraya. Tamam hadi abi vur arkadan. Hop, Anadolu çocuğu yer mi koçum? Yoksa Memlükleri yıkıyor muyduk? Hadi bakayım, Memlükler yıkılıyor mu yoksa? Buralarda ordu yoktur diye şu kadar yollayacağım. Buralarda ordu yoktur zaten. Varsa da başımız sağ olsun diyelim. Şuna bak, hareket puanım bitti. Evet güzel. Hadi Allah'ım alıyorum. Arkadaşlar görün bak görün. Allah. Gel. Memlük Sultanlığı. Hocam ben artık çekiliyorum. Bana buralar da çok değerli ha. Hocam bakayım 5. Şöyle bir toprak verme ya. Verme verme. Şöyle ben çekileyim abi. 6.
Yok lan, daha alabiliyorum. Heh, al. Abi ben çekiliyorum. Talepleri gönder. 860 binlik ordu göndermene değmez. Gözünü sevdiğim yapma. Yo aldım, onu da aldım. Onu da aldım abi. Karaman ya, neydi lan senin ismin? Kara koyunlar bana yardım etti abi. Oh be. Şimdi Karaman, Allah'tan onlar yardım etti. Yoksa var ya kaybettiydik ha. Tamamdır. Artık benle bir barış yaparsın bence. Bu bölüm güzel oldu. Hocam şimdi geliyorsun bak. Düzgün bir şekilde. Şu barışımızı yapalım. Otur şu masaya bak, döveceğim seni ha. Yok öyle, hadi al bakayım. Bak. Bir yıldızı sana verdim hadi. Açın bekle. Kimle savaştısın? Geç abi. Geç. Madem kabul etmiyorsun. Bizden günah gider birader. Al bakayım. Al. Bu savaş bitti, al. Barış müzakereleri. Memlük Sultanlığı. Uf, mis gibi. Şimdi şöyle bir düşünmemiz lazım. Bak burada bir 7 yıldızlık toprak var. Alttan şunu verip şöyle bir sin yapabiliriz aslında. Şunu ver. Al. Talepleri gönder. Ver lan o toprakları. Allah'ım bu bölüm çok güzel oldu ya. İsyanlar çıkabilir endişesiyle de şunu şuraya çekiyorum. Aslında amacım 442'lik ekonomisi olan devlet yıkmaya gelmekte. Tersine Memlük'ü yıktık. Hicaz benden askeri erişim istiyor. Geri çevirip ondan para vermesini bekleyeceğiz. Ver abi. Ben kredi çeksem bana ne kadar verirsiniz? Bu arada Musassa abicim bir ilişki geliştirmemiz yok mu ya? Şuna bak, dibimi de abi kocaman bir şey olmuş. Şşt, ne olur bak yapma, gözünü sevdiğim.
En azından biraz büyüyeyim, ondan sonra beni döv. Az bir şey lan. Fazla bir şey istemiyorum. Gözünü seveyim. Dayak isteme benden. Döverim seni bak. 42.000 ekonomiye çıktık abi. 186 sıradan 77'ye indik. Böyle bir gelişme görmediniz. Nüfusumuz kaç? 100.000 oldu mu? 288.000 olmuş. Allah'ım neler yaratıyorsun sen? Nasıl bir devlet yarattın ya? Uf. Evet arkadaşlar. Yıl 1000 olmuş. 8 Eylül 1485. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.